Yufkalarda herhalde kurt varmış Onur bak.
Bu nasıl?
Var mı?
Bakıyorum ya.
Kurtlanmış mı yufkalar?
Bilmiyorum ki, bakıyorum.
Tavanda var ha. Bak şurada kurt var.
Tavanda var.
Arkada var mı?
Daha da
Sen ver onu bana. Ya kurt varsa içinde? Bakacağız şimdi. Ver onu da. Ver bakalım, ver.
Baba.
Efendim.
Bir gelin.
Dur, yufkalar kurtlanmış.
İyi tut ya, düşecek.
Dur, tuttum tuttum. Ama bunu nasıl anlayacağız şimdi?
Bu.
He? Elimde yok.
Da ver bana.
Dur içine bir bakayım kurt var mı?
Bu süpürge.
Nasıl anlayacağız kurt olduğunu?
Hiç bilmiyorum.
Ben bunu daha yemem. Arkada var mı kurt? Var mı orada?
Ha, şurada bir büyük var.
Bakayım bir gel. Vallahi bu kurt ha. Bir tane de orada var.